Tiroid kanseri çocukluk yaşı kanserleri arasında %1 ile 4 aralığında görülmektedir. Çocuklarda 10-14 yaş arasında daha sık karşımıza çıkar. Bu hastalar genellikle boyunda ağrısız şişlik nedeniyle başvurmaktadırlar. Nadiren ses kısıklığı, solunum güçlüğü gibi problemler de görülebilmektedir. Tiroid kanserlerinin nedenine baktığımızda baş boyun bölgesine alınan radyasyon en sık sebeptir. Onun dışında guatr, iyot eksikliği olan bölgelerde de daha sık görülmektedir. Tiroid kanseri farklı tipleri mevcuttur. Çocuklarda en sık papiller tiroid kanseri görülmektedir. Tiroid kanserinin tanısını koymak için çocuklarda geldiğinde tiroid hormonlarının bakılması, sintigrafi çekilmesi, ultrason yapılması, gerekli olgularda ince iğne aspirasyon biyopsisi yapılması gerekmektedir. Papiller tiroid kanserinin tedavisi cerrahi olarak tiroidektomi yapılması gerekir. Eğer lenf bezine bir yayılım varsa lenf diseksiyonu da gerekmektedir. Tiroid cerrahisi çocuk cerrahisi alanında az uygulanan cerrahi işlemlerden bir tanesidir. Bu nedenle deneyimli hekimler tarafından uygulanması başarı oranını artırmaktadır.